Evet. Şimdi bu bizim ilk videomuz ve bu videoda Roblox Brookhaven oynayacağız. Şimdi hemen Brookhaven'a başlıyoruz. Brookhaven'da normal oynayacağız, yani pek bir şey yapacağımızı sanmıyorum.
Serbest takılacağız.
Evet. Ve aynı zamanda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kürşat sen de söyle.
Ve aynı zamanda abone ve like atmayı unutmayın.
Evet. Ha bir de bildirimleri açarsanız seviniriz. Sonuçta bilindik bir kanal değiliz, no. Öylesine oluşturduğumuz bir kanal. Ama yine de böyle bir şey yaparsanız çok sevindirirsiniz bizi. Neyse. Şimdi ilk önce her zaman Brookhaven'ın vazgeçilmezi olan ev almayı yapalım hızlıca. 14 numaralı eve geldik. Benim en sevdiğim ev olan şu ev alıyoruz. Tam bir öğrenci ev gibi gözüküyor. Yani dışarıdan öyle gözükmüyor. Koca bir ev, iki katlı ama altı böyle. Yani çok seviyorum ben bu evi. Böyle arkadaşlarınla geleceğim, burada oturacağım, bir şeyler yapacağım. Ama bir de buranın alt katına bayılıyorum.
Aşağıda basketbol sahası var.
Evet. Orayı parka da çevirebiliyoruz. O da çok iyi bir şey yani. O da iyi bir eklenti.
Ama basket oynamak daha iyi.
Evet. Evet ama park da çok büyük, çok iyi. Ben çok seviyorum parkı. Karma karışık ya, böyle tam saklambaç oynanmalık. Ben bir kere arkadaşımla oynamıştım. Yani bayağı eğlenceli.
Ve bu parkta saklambaç oynamak çok zor.
Yok. Neden ki? Aramak, bulmak.
Zor işte.
Ha. Şurayı açalım.
Evimizi yakmasın.
<laughs> Evimizin yanması için diyecektim. Bu ne be? Ay ben bu
Çocuk evi arkadaşlar.
Ha, çocuk evi. Böyle bir ev mi vardı? Yeni gördüm ben. Ben çok Roblox'a girmiyorum. Aslında Roblox'a çok giriyorum ama Brookhaven'a çok az giriyorum. Yani evet, Kürşat kapıyı yine açtı kapattı. Melisa girdi şimdi. Neyse, devam edelim. Ha bir de araba alalım. Doğru, araba. Şu da çok tatlı ya. Ben bunu da çok sevdim ben. Değil mi? Yorumlamak gerekirse aslında Brookhaven'ı <coughs> Ha, Kürşat dedi ki bankaya gidip bankayı patlatalım. Ben de arabayı düşürdüm. Ama ben, yani Roblox Brookhaven'ı yorumlamak gerekirse bayağı iyi, bayağı kaliteli. Her zaman eklentiler, güncellemeler geliyor. Bir de şu gündüz ve geceyi ayarlayabilsek ve aynı zamanda koşma şeyini ayarlayabilsek bayağı iyi olurdu. Neyse. Ben reset çekiyorum çünkü ay pardon. Reset çekiyorum çünkü oraya gidene kadar çok uğraşmak istemiyorum. Reset.
Evet. Hah, geldik. Şimdi ben burada ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Ben ne yapmak için geldim buraya?
Banka soymak için.
Ha, banka soymak için. Evet, banka soyacağız. Şu bisiklet. Brrr. Aslında neden koşamadığımızı anladım.
Şimdi dop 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 dop.
Bisikleti kullanabiliriz. Ha, ben şimdi Kürşat dedi ki bankadan sonra gizli bölmelere gidelim dedi. Tamam. Sessizce konuşabilirsin Kürşat.
Lamba bölümünü biliyor musunuz?
Hayır.
Ben size gösteririm.
Tamam. Şu yeşil kartı alalım. Bisikletten indik. Evet. Oh.
Patlatalım burayı.
Bir de şu bombayı bulma işi.
Hiç zor değil. Şu an bomba.
Bence çok zor.
Hiç zor değil.
Bomba. Paraları al, kaç, al, kaç, kaç, çabuk, çabuk.
Şimdi dop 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 yes yes. Elinde bir şey var ya. O yüzden
Çabuk koş, koş, koş.
dop dop.
Şimdi aşağı inin.
Koş, koş, koş. Koş, koş.
Düz git. Sağa dön. Sağ. Oradan değil ya. Düz git. Düzden. Sonra sağa dön.
Ha, bu şekilde.
Lambaya bas. Aşağı bak.
Oha! Yeni öğreniyorum burada ben bunu. Ben burayı bir kere görmüştüm.
Ben de gördüm ama nasıl yapıldığını hatırlamıyorum.
Ay, nereye nasıl girildiğini diyecektin herhalde.
Hı hı.
Buradan nasıl çıkılıyor? Nereden böyle? Aa, ben burayı hatırlıyorum. Yok, evet hatırlıyormuşum. Neyse. Çıkalım buradan. Ben yine reset çekeceğim. Ay, yanlışlıkla oyundan çıktım.
Oyundan çıktım.
Neyse, başka bir oyuna girelim. Ya da girmeyelim, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim mi? Tamam. Bay bay arkadaşlar.